Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, yemyeşil ormanlarla çevrili büyük bir ülkede Gülperi adında güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Gülperi'nin güzelliği o kadar dillere destanmış ki gören herkes hayran kalırmış. Ama onun asıl güzelliği yüzünde değil, kalbindeymiş. O hem iyilik dolu hem de alçak gönüllü bir kızmış. Gülperi'nin annesi o çok küçükken vefat etmiş. Babası onu tek başına büyütmeye çalışmış ama bir gün o da hastalanıp hayata gözlerini yummuş. Babası ölmeden önce "Kızım çok küçük, ona annelik yapacak birisi olmalı" diyerek yeniden evlenmiş. Ancak üvey annesi Gülperi'ye hiç de iyi davranmıyormuş. Başlarda üvey annesi ona sevgiyle yaklaşmış gibi görünse de zamanla gerçek yüzünü göstermeye başlamış. Gülperi'nin güzelliği ve iyiliği onu kıskandırıyormuş. Bu kız benden daha güzel. Herkes onu seviyor. Eğer böyle devam ederse bir gün benden daha önemli biri olacak diye içten içe öfkeleniyormuş. Üvey annesi Gülperi'yi zor işlerde çalıştırmaya başlamış. Bazen sabah erkenden kalkıp odun toplamasını, bazen de ormandan su getirmesini istiyormuş. Yetmezmiş gibi ona eski püskü elbiseler giydiriyor, yemek bile vermiyormuş. Ama Gülperi her şeye sabrediyor, yine de üvey annesine saygı göstermeye devam ediyormuş. Çünkü babasından aldığı terbiye ona iyilik her zaman kötülüğü yener demiş. Ancak üvey annesi sadece iş yaptırmakla yetinmemiş. Bir gün sihirli aynasının karşısına geçmiş ve ona bir soru sormuş. Ayna ayna, söyle bana, en güzel kim bu dünyada? Ayna parlamış ve şöyle demiş. Ey kraliçem, sen güzelsin ama Gülperi senden daha güzel. Bunu duyan üvey anne öfkesinden deliye dönmüş. Artık Gülperi'yi bu dünyadan tamamen yok etmeye karar vermiş. Onu ormana götürüp bir daha dönmemesi için bir plan yapmış. Bir gün üvey anne bir avcıyı yanına çağırmış ve ona emir vermiş. Gülperi'yi al, onu ormana götür ve geri dönmemesini sağla.
Avcı kraliçenin bu emrine karşı koyamamış. Ama Gülperi'yi çok sevdiği için ona zarar vermek istememiş. Gülperi'yi alıp derin ormana götürdüğünde ona dönüp şöyle demiş. Güzel kız, üvey annen sana kötülük yapmak istiyor. Seni burada bırakıyorum ama sakın geri dönme. Kaç ve kendine yeni bir hayat kur. Gülperi, üvey annesinin kendisinden bu kadar nefret ettiğini anlayınca çok üzülmüş ama güçlü kalmaya karar vermiş. Ormanda yürümüş, yürümüş, yürümüş. Güneş batmaya yaklaşırken karşısına küçük ve sevimli bir kulübe çıkmış. Bu kulübe yedi cücelere aitmiş. Kulübeye girdiğinde içerinin çok dağınık olduğunu görmüş. Hemen süpürmüş, yemek hazırlamış ve evi tertemiz yapmış. Akşam olduğunda yedi cüceler maden işinden dönmüşler ve kulübelerinin tertemiz olduğunu görünce çok şaşırmışlar. Sonunda Gülperi'yi görüp ona kim olduğunu sormuşlar. Gülperi başına gelenleri anlatınca cüceler ona çok acımış ve burada kalabilirsin, yeter ki bizimle dost ol ve bize yardım et demişler. Gülperi bunu kabul etmiş ve yeni hayatına başlamış. Günler geçmiş. Gülperi cücelerle mutlu bir hayat sürmeye başlamış. Ama üvey anne sihirli aynasının karşısına geçtiğinde tekrar sormuş. Ayna ayna, söyle bana, en güzel kim bu dünyada? Ayna yine parlamış ve cevap vermiş. Ey kraliçem, sen güzelsin ama Gülperi hala yaşıyor ve senden daha güzel. Üvey anne Gülperi'nin hayatta olduğunu öğrenince çok öfkelenmiş ve onu yok etmek için bir plan yapmış. İlk olarak yaşlı bir kadın kılığına girip Gülperi'nin kaldığı kulübeye gitmiş. Yanında parlak, rengarenk bir tarak getirmiş. Gülperi'ye tarak satmak istemiş. Ama tarak zehirliymiş. Gülperi tarağı saçına sürer sürmez bayılmış. Neyse ki cüceler eve gelip onu hemen kurtarmışlar. Ancak üvey anne pes etmemiş. Bir sonraki sefer zehirli bir kemerle gelmiş. Gülperi'ye bu kemeri takmasını istemiş. Kemer Gülperi'yi sıktıkça sıkmış. Nefes almasını zorlaştırmış. Yine cüceler gelip onu kurtarmış.
En sonunda üvey anne zehirli bir elma hazırlamış ve yine yaşlı bir kadın kılığına girerek Gülperi'ye elmayı uzatmış. "Bu elmadan bir ısırık al, tadı çok güzel," demiş. Gülperi yaşlı kadının niyetini bilmeden elmayı almış ve bir ısırık alır almaz yere yığılmış. Bu sefer cüceler ne yaparlarsa yapsınlar onu uyandıramamışlar. Gözleri yaşlarla dolmuş. Onu camdan bir tabutun içine koyup dağların en yüksek yerine bırakmışlar. Bir gün yakışıklı bir prens bu dağlık bölgeden geçerken cam tabutu görmüş. İçindeki güzeller güzeli kız onu çok etkilemiş. Gülperi'nin ölüp ölmediğini anlamak istemiş ve ona biraz daha yakından bakmış. Tam o sırada bir rüzgar esmiş ve Gülperi'nin boğazına kaçan elma parçasını çıkarmış. Gülperi gözlerini açmış. Prens ve cüceler büyük bir mutlulukla sevinç çığlıkları atmışlar. Gülperi ve prens birbirlerini sevmişler ve Oğuz diyarında büyük bir düğün yaparak evlenmişler. Üvey anne ise yaptıklarının cezasını çekmiş ve Gülperi'den özür dilemiş. Böylece iyilik ve doğruluk her zaman kötülüğe karşı kazanmış. Gülperi ve prens mutlu mesut bir hayat sürmüşler. Ve biz de burada sonsuza dek mutlu yaşarlar diyerek masalımızı bitirelim. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, biri de iyiliğin gücüne inanan herkese.